Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Noel Baba Mike alacağız. 32 taşım var, o kostüm 39 taş diyeceksiniz. Tabii ki de ben buradan 20 taş alıyorum hemen. Arkadaşlar bu arada akıcı ve heyecanlı bir video.
Ben alabilir miyim?
Arkadaşlar Elif alacakmış. Bu arada arkadaşlar akıcı ve heyecanlı bir video. 30 yani bir ayda bir gelecek. Hadi şu kostüm. Noel Baba Mike arkadaşlar.
Bende de var.
En hızlı arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açın lütfen. Arkadaşlar geldi. Aldık kostümü. Arkadaşlar dediğim gibi ayda bir gelecek. Alabilirsem Elf Penny'yi alacağım ama o iş yaş gibi duruyor arkadaşlar. Bu videoda bunu göstermek istedim. Hemen sizlerle birlikte Dynamike seçeyim de. Dynamike'ımı çalmışlar diyecektim, buldum. Evet arkadaşlar, Noel Baba Mike görüşürüz diyor. Video bir dakika olsun. Bak, kapatalım, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle bir kostüm, güzel bir kostüm. 17.000 kupayım.